Kerem Avşa, Sen de Yapmalısın kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size ahşaplarımızın üzerindeki vida deliklerini, çatlakları, dolgu gerektiren yerleri kendi talaşıyla nasıl dolgu macunu hazırlayıp sanki orijinalmiş gibi yapmayı göstereceğim. Böyle bir çatlak yerimiz var. Orayı temizliyoruz. Kabuk şu şekilde kabuğu ayrılmak üzere. Kabuğu orada sabit tutmak istiyorum. Bundan güzel bir saat yapacağız, duvar saati. Burayı temizledikten sonra, zımparaladıktan sonra böyle talaşı artar. Bu talaş bizim için çöp değildir. Bizim için büyük bir nimettir arkadaşlar. Bunu talaşı şöyle alıyoruz biraz. Kullanacağımız yerin derinliğine, büyüklüğüne göre de değişir. Bunu vida delikleri, çivi delikleri için de kullanırsınız. Standart ahşap tutkalını talaşın üzerine döküyorum. Ve bir spatula yardımıyla karıştırıp biraz macun kıvamına getiriyorum. Güzel bir karışım elde ettikten sonra yine bir spatula yardımıyla deliklere doldurarak işlemi uyguluyoruz. Ağacın kendi talaşı olması çok önemli. Çünkü orijinal rengini yakalamamız için başka bir talaş rengiyle elde farklılıklar yaratırsınız. Tutkal kuruduktan sonra, talaşla beraber macun kuruduktan sonra tekrar küçük bir zımpara geçeceğiz ve eskisi gibi olacak. Bakın, şu tuttuğum hat komple çatlaktı buraya kadar, şu mesafe. Burayı dolgu macununa doldurduk. Neredeyse yok denecek kadar bir pürüz kaldı orada. Burası da iyice kuruyunca zımparalayacağız. Yine şu şekilde çatlağımız var. Şurada küçük bir bozukluk var. Kabuğun kendisinden kaynaklı. Orayı macunla dengeleyeceğiz, sıfırlayacağız, zımparalayacağız. Ahşap dolgu macunu bu şekilde çok kolay bir şekilde hazırlanır. Hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.